Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz artık maksimum minimum değerler konusuna. Öncelikle ilk tanımımız şu. Bölgesel ekstremum. Ekstremum dediğimiz neydi? Maksimum ve minimumlara ne diyorduk arkadaşlar biz? Kısaca ekstremum diyorduk. Güzel. Bölgesel ekstremum kavramı. Hemen bir hatırlayalım. Ergün Hoca ne demişti? Bir nokta civarında incelenmesi bölgesel olarak incelenmesi anlamına geliyordu. Hemen tanıma bakıyoruz. F, C sayısını içeren bir açık aralıkta tanımlı bir fonksiyon olsun. Bir tane C sayısı varmış. Bakalım nasıl bir C sayısıymış bu. Ama bunu içeren açık bir aralıkta tanımlı bir fonksiyon ve eğer C sayısına yeterince yakın bütün x değerleri için, yani ne dedik, o C'nin istediğin kadar küçük bir komşuluğunu seç. Yeterince yakın bütün x değerleri için fx her zaman fc'den küçük eşit kalıyorsa, yani buradaki c değerleri, c'nin yanındaki değerler diyorum bakın, hep fc'den küçük kalıyorsa biz bu fc sayısına f fonksiyonunun bir bölgesel maksimum değeri diyormuşuz arkadaşlar. Oldu mu olmadı mı bakın kıyaslayın şimdi. Eğer c sayısına yeterince yakın bütün x değerleri içinde fc bu fx'lerden hep en küçük kalıyorsa bu fc sayısına da bu fonksiyonun bir bölgesel minimum değeri, c'yi bölgesel minimum nokta, fc'ye de bölgesel minimum değer deniyor idi arkadaşlar. Bakın tanımdan da bunu net bir şekilde gördük. Umarım anlaşıldı. Devam. Bir teoremimiz var. Burayı da oldukça önemserim. Kabul edelim ki f fonksiyonu bir açık aralıkta tanımlı ve bu aralıktaki bir xc değeri için bir bölgesel ekstremuma sahiptir. Lütfen dikkat. Lütfen dikkat. Bizim amacımız hep şuydu değil mi? Buraya kadar anlattığım daha doğrusu mantık. Hep bölgesel maksimum ya da minimumu bulmaktı değil mi? Teorem diyor ki C'de diyor bölgesel ekstremuma sahip olduğunu biliyorsun diyor. Yani bölgesel maksimum ya da minimum varmış. Bu takdirde bu fonksiyonun x eşittir c'de türevi mevcutsa, bak c'de türevi mevcutsa f'in türevi c sıfırdır. Ben ne anlattım? Şunu anlattım. Dedim ki elinde y eşittir fx gibi bir fonksiyon var. Bu fonksiyonda maksimum minimumları inceleyeceksen hemen birinci türev alıyorsun. Birinci türev sıfır ya da f'in birinci türevi ne olacaktı? Tanımsız olacaktı. Buradan kritik nokta kavramı fonksiyon tanımlı olacak şekilde C1, C2'ler çıktı. Ama bunlar neydi arkadaşlar? Aday. Bunlar maksimum minimum olmak zorunda değil. Teorem ne diyor biliyor musunuz? Eğer diyor bunlar maksimum minimumsa kesinlikle birinci türev ya sıfırdır ya da tanımsızdır diyor. Bakın onu söylüyor. F'nin x eşittir c'de türevi mevcutsa diyor, burayı mevcut hale getirmiş. O zaman kesinlikle c'deki birinci türev, daha doğrusu birinci türevdeki c sıfır olacak diyor. Bu kadar. Şimdi hemen kritik sayı kavramına geçelim.
Kritik sayı kavramına geçelim. Neydi? Kabul edelim ki C, F'nin tanım kümesinde bulunan, unutma tanım kümesinde olacak bir değerdir ve bu x eşittir c değeri için. F'in türevi 0 ya da f'in türevi c tanımsızsa, değil mi arkadaşlar, anlattım öyle. Bu x eşittir c sayısına bir kritik sayı denir. Bazı kitaplarda böyle yazar. Diyorum ya, bazı kitaplarda da bu c noktasını birinci türevi tanımsız yapan c noktasına singüler noktada der. Singüler noktada der. Sonra hocam bu singüler nokta değil mi, niye böyle anlatıyorsun deme. Biz, daha doğrusu ben şöyle anlatacağım. Bu ikisine birden kritik nokta diyeceğim arkadaşlar. Tamam. O zaman şimdi yandık arkadaşlar. Neden yandık? Elimde bir tane fonksiyon var ve bunun ekstremumlarını soruyor ama hiçbir şeyim yok. Ne test öğrendim. Hiçbir elimde done yok şu an arkadaşlar. Tek bir gerçek var. O da şu. Sadece ekstremumun mantığını biliyorum. Bakın onunla şimdi soru çözmeye çalışacağım. Lütfen iyi izleyin. Fx, x kare eksi 2x fonksiyonunun bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum ama çok basit bir fonksiyon vermişim bak. O zaman şunu yapıyorum şimdi. Elimde kritik nokta kavramı var. Bu kritik noktaların ne olduğuyla alakalı bir şey bilmiyorum çok fazla. O zaman ne yapacağım? Öncelikle alışalım. Ne demiştik? Artan azalanlıkta, maksimum minimumlarda, eğri çizimlerinde önce neye bakacağız arkadaşlar? Söylemiştik, tanım kümesi. Polinom her yerde tanımlı. Tamam, okey. Ne yapacağız? Birinci türevi alacağız. Neden? Çünkü birinci türevi sıfır ya da tanımsız yapan değerlerden kritik nokta geliyordu. Alalım. 2x eksi 2 hemen 0 eşitliyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Birinci türevi 0 yapan tek bir nokta var. Hangi nokta o? 1 noktası. Demek ki c eşittir 1 tek kritik noktaymış arkadaşlar. Çok net gözüküyor. Doğru mu? Şimdi sorum şu. Hani sıkıntım şurada. Bunun maksimum ya da minimum olduğunu nasıl göstereceğim? Bunu şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten de şunu yapmanızı istiyorum. Şunu yapmanızı istiyorum. Bir noktasının civarında bir tane açık I aralığı düşünelim. Yani şöyle olsun. 1 eksi rho virgül 1 artı rho şeklinde bir rho büyüktür 0 olmak üzere bir açık aralık alalım. Yani bunu yazmak zorunda da değilsin. Ama buradaki bütün x değerleri için, bütün buradaki x değerleri için bana matematiksel olarak arkadaşım şunu göster. Fx eksi f1 her zaman büyük eşit ya da küçük eşit 0 kalıyor mu, bana bunu gösterebiliyorsan bir problem yok. Bak, bütün bu x değerleri nerede? 1'in civarındaki bütün x değerlerinde. Bu ifade matematiksel olarak hep büyük eşit ya da küçük eşit kalıyorsa tamam arkadaşım gösterebilirsin derim. Fx neydi? X kare eksi 2x eksi f1 ne? Yerine koyalım. 1 eksi 2 eksi 1 eksi eksi 1. Bakın yazıyorum. X kare eksi 2x artı 1 oldu. Bu da nedir? X eksi 1'in karesidir. Ha. Bu ifade bütün x'ler için zaten. Her zaman nedir? Büyük eşittir 0'dır arkadaşlar. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Şurayı bir yazayım ama.
Şöyle başlamayayım. Fx eksi f1 diyorum, eşittir diyorum. Şunu yazıyorum. O zaman ben şunu buldum. Fx eksi f1 her zaman büyük eşit 0 olduğunu buldum. Daha da güzel yazalım. Fx büyük eşittir f1 olduğunu buldum her x değeri için. Demek ki 1'in civarındaki bütün noktalarda f değerleri hep f1'den büyük kalıyormuş İse x eşittir 1 noktası bir bölgesel minimumdur arkadaşlar. Minimum noktadır. Bu kadar basit. Ama bir o kadar da zor. Neden? Çünkü buradaki fonksiyon yanında e üzeri x olsa hadi bakalım gel göster burayı. Ya da yanında arktanjant x olsa bakın sonsuz tane fonksiyondan bir tane seçiyorum. Çok da basit seçiyorum. Ama göstermek çok zor. Ama bu yapının bu şekilde çalıştığını bilmek oldukça önemli mantıksal açıdan arkadaşlar. Bir kere bunu söyleyeyim. O yüzden de burayı önemsiyorum. Bu şekilde mantığının olduğunu bilin diyorum arkadaşlar. Hatta bir tane daha çözelim. Bir tane daha çözelim. Şöyle bir pekiştirelim, ondan sonra devam edelim. Bakın yine polinom şeklinde her yerde tanımlı ama eksi 2 ile 2 aralığında bak diyor. Bak burada incele diyor ekstremumları. Tamam. Birinci türevi alacaktım. Alıyoruz arkadaşlar. 3 tane x kare eksi 3 oldu. Birinci türevi 0 yapan ne olacak? 3 tane x kare eşittir 3'ten, x kare eşittir 1'den, x eşittir artı eksi 1. Arkadaşlar x de bu aralıkta mı? Bu aralıkta. Güzel. Demek ki 2 tane kritik noktam varmış. C1 eşittir eksi 1, C2 eşittir artı 1. Oldu mu? Oldu. Bu ifadelerle alakalı ne biliyorum yine? Mecburum şuradan ifadeyi yapmaya. Yani fx eksi mesela eksi 1 için bakalım. Fx eksi f eksi 1 değerini incelemek istiyorum. Ne yapıyorum yani? Eksi 1'in yanındaki noktalarla incelemiş olacağım. Fx değeri neydi? X küp eksi 3x. Eksi eksi 1 koyalım. Eksi 1'in kübü. Eksi 1. Eksi 1 koyunca artı 3 yapacak. Yani 2'ymiş burası. 2 şeklinde geldi. Ne görüyorum buradan bakın. Diğerinden farklı olarak. Gerçekten de x küp eksi 3x eksi 2 ise arkadaşlar bunun köklerini hemen bir şöyle incelemek istiyorum. Ne gelecek arkadaşlar? 1 iken eksi 1 iken ne olacak arkadaşlar? Eksi 1, eksi 3, artı 3. Gerçekten bakın şöyle görüyorum. Şöyle görüyorum. X artı 1. Bakın bunun bir çarpanı oldu. Diğer çarpanı nasıl gelecek? Hemen bir şöyle yapayım. X küp eksi 3x eksi 2 x artı 1'e bölüyorum. Yani ne gelecek? X kare x küp artı x kare oldu o zaman. Eksi eksi yapacağım. Eksi x kare eksi 3x eksi 2'den artı x yapıyorum arkadaşlar. X kare artı x oldu. Şu eksi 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 4x eksi 2'den ne gelecek arkadaşlar? Eksi 4 yazıyorum.
Evet, şurası bozuldu. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın şu kısımda hata yapmışım. İşlem hatası, onu fark ettim arkadaşlar. Ara vermiştim. Düzelterek devam ediyorum arkadaşlar. Hocalar da hata yapabilir. Böyle gözünden bir şeyler kaçabilir. Bakın şurada arkadaşlar x artı 1'e böldüğüm zaman x kare ile çarpıyorum. Eksi x küp eksi x kare aşağı indirirken şu eksi x kareyi yazmamışım arkadaşlar. O yüzden de çözüme gitmediğini gördüm şuradan düzgün bir şekilde. Dolayısıyla eksi x kare olduğunda şuradan devam ediyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Eksi x ile çarpacağım. Şurası x kareydi. Ne olacak o zaman? Hemen şöyle devam edelim. Eksi x kare eksi x olduğunu görüyorum. Yine eksi yaptığımda eksi eksi artı yapacak. X kareler birbirini götürecek. Eksi 3x artı x eksi 2x eksi 2 olacak. Dolayısıyla eksi 2 geldiğini görüyorum. Bakın burası sıfırlanacak arkadaşlar. Tam bölünüyormuş. İşlem hatası yapınca güzel gözükmedi. Yoksa soru çok güzel gözükmeyecekti arkadaşlar. Ve anlıyorum ki artık bakın x artı 1 çarpı şu şekilde geldi. X kare eksi x eksi 2 şeklinde bunu bir daha ayıracağım. X kare eksi x eksi 2. Gerçekten x'e x dediğimde eksi 2'ye artı 1 olduğunu görüyorum. X artı 1 x eksi 2. Dolayısıyla bu ifade bakın şöyle olacak. X artı 1'in karesi çarpı x eksi 2 şeklinde oluşacak. Şimdi istediğim olay şu arkadaşlar. Bakın buranın her x değeri için, yani eksi 1 noktasının civarındaki her x değeri için pozitif ya da negatif kalıp kalmadığını nasıl göreceğim arkadaşlar? Bakın şöyle göreceğim. Gerçekten de x değerleri lütfen bakar mısınız? Eksi 2 ile ne arasında? 2 arasında. Dolayısıyla x değerlerinin nereden küçük olduğunu görüyorum? 2'den küçük olduğunu anlıyorum. X değerleri 2'den küçükse şurası ne olacak arkadaşlar? Her zaman lütfen bakar mısınız arkadaşlar? Şuradan bahsediyoruz. Ama eksi 2 ile 2 arasında tabii ki. Dolayısıyla bu ifadenin negatif ya da pozitif olduğunu nasıl anlayacağım arkadaşlar? 2'den küçükse negatif kaldığını görüyorsunuz umarım. X artı 1'in karesi de her x değeri için pozitif zaten. Şurası pozitif, burası negatif. Yani bakın toparlayamıyorum şöyle ama şu aralık için baktığımız zaman bunun küçüktür 0 olduğunu. Dolayısıyla nihayetinde fx eksi f eksi 1 ifadesinin küçüktür 0 ile her x değerinde şu f eksi 1'den x değerlerindeki ifadelerin küçük kaldığını görüyorum. Dolayısıyla bu x eşittir eksi 1 ne arkadaşlar? Bir bölgesel ne olduğunu söylüyorum arkadaşlar. En büyük kaldığına göre maksimum olduğunu söylüyorum. Bakın bu şekilde beni biraz uğraştırıyor. Benzer şekilde Ne yapmam gerekiyor? Gelin şimdi şöyle başlayalım. Fx eksi f1 değerine bakacağım değil mi? Fx değerim neydi? X küp eksi 3x. Aman hata yapmayalım. Eksi 1 yerine koy diyor. 1 yerine koyduğumda eksi 2 geliyor arkadaşlar. Artı 2 yapacak. X küp eksi 3x artı 2 yaptı bu sefer. Şimdi bu ifadeyi çarpanlara ayıracağım. Üçüncü dereceden yine bir polinom. Bir tane reel kökü var. Bakın 1 olduğunu görüyorum bunun. Yani x eksi 1 bir çarpan ama diğeri nasıl olacak? Hemen yine kontrol edeyim. <laughs> Ama bu sefer hata yapmayayım. 3x artı 2 x eksi 1'e böleceğim. Ne olacak? X kare ile çarpıyorum. X küp eksi x kare olduğunu görüyorum. Doğru mu arkadaşlar? Eksi artı yaptım. Şunlar birbirini götürdü. X kare eksi 3x artı 2 aşağı indirince anlıyorum ki artı x yapacağım. X kare eksi x yapıyor arkadaşlar. Eksi artı yaptığımda eksi 2x artı 2'den anlıyorum ki şurası da eksi 2'ymiş ve tam bölünüyormuş arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla şurası x kare artı x eksi 2 olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ne yapacağım yine? Şu ifade bir daha çarpanlara ayrılıyor mu? X kare artı x eksi 2'nin de x'e x diyorum. X'e x diyorum. Şurasında 2'ye 1 olduğunu biliyorum ama artı eksi olacak. Demek ki burası x eksi 1'in karesi çarpı x artı 2 şeklindeymiş. Yine hangi gerçeği kullanacağım? X büyüktür eksi 2 ve x 2'den küçük olmak şartıyla bu ifadenin de her halükarda fx eksi f1'in yani büyüktür 0 kaldığını anlamış oluyorum. Sonuçta şunu yazıyorum bakın arkadaşlar. Artık fx eksi f1 değeri her x değeri için büyüktür 0 çıktı bu aralıktaki x'ler için, civarındaki x'ler için hatta. O halde bir daha yazalım şöyle, fx büyüktür f1 olup arkadaşlar x eşittir 1'in bir bölgesel minimum olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Gerçekten de şuradaki işlem hatam da güzel oldu. Şuradaki işlemler de böyle kalabalık. Yani bir üçüncü dereceden polinom verdiğinde bu kadar taklattım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın bu kadar benim canımı sıktı, uğraştırdı. O halde tekrar tekrar söylüyorum. Bu şekilde soruları çözmek istemiyorum. Evet, genel mantığı bu. Tamam, işin özü bu. Ama artık yani buradan kurtulalım. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Demek geliyor içimden çünkü çok zor arkadaşlar. Düşünsenize burası x üzeri 4 olsa yani çarpanları ayırmakta bile zorlanıyoruz. Kaldı ki sonsuz tane farklı fonksiyon var. Nasıl yazacağım ben bunları? Nasıl böyle büyük küçük sıfır olduğunu göstereceğim? Aman diyorum. Buradan kurtulalım. Yavaş yavaş kurtulacağız arkadaşlar. Nasıl? Türev testlerle kurtulacağız daha doğrusu. Birinci ve ikinci türev testlerimiz var. Onları yavaş yavaş anlattığımda olay şekillenecek. Ama biraz daha sabredelim. Şu farklı farklı fonksiyonlar size bir göstermeye çalışayım. Görüşmek üzere, bay bay.